Çekiyorum.
Kanka ibreye bak, kanka ibreye bak. Beni çekme, ibreye çek.
Kanka 280 yapıyorsun. Kanka polisler baksana ya. Makaslara giriyorsun baksana. Eğit yavru.
Sikerim ben, çek şunu. Kaşar. Özgür bak sağ taraftaki benzin veriyorum kanka.
Hangisi lan?
Sol sol pardon. Bak kapamışlar, kapamışlar.
Ha işte burası mafya. Aa mevzuya bak. Var bir ipnelik kanka o zaman. Makasa girsene reis.
Nereye gireceğim oğlum makasa?
Çekilin lan. Sikerim anneni.
Gerizekalı. Ağlamaz duyacak ama. Bak burada makas.
Oğlum bak kalbim var yavaş yürü sikerim. Bunun ışığı yok mu şuradan lan?
160 vur. Koyayım ya.
Yavaş.
Öldüreyim mi şimdi seni? Öldüreyim mi? Makasa giremezsin desene bir.
Girersin reis tamam ya sikerim seni bak. Ya girme kalbim var oğlum.
Otobana çıkıyoruz bekle. Abin otobanda nasıl kullanıyor onu gör. Özgür bir şey yaptık biliyor musun?
Evet balatalar kokuyor kanka.
O frenlere balta mı dayanır ama?
Desene. Dışarıda sen el freni yaptın ya o bakımdan. Var.
Baltalar mı dayanır Özgür?
Kanka balatalar niye kokuyor sen desene el freni yaptın.
El freni yaptın mı Özgür ondan? El freni, el freni.
Kim yaptı ben mi?
Ben ulan ben.
He daha demin ki.
Aha.
Beşiktaş'tan mı çıkacağız Göztepe'den?
Biz neredeyiz şu anda Özgür? Salak salak konuşma Özgür.
Göztepe'deyiz. Hacı'yı da alalım mı Hacı'yı da?
Hangi hediye?
Abi Kamil biz Beşiktaş'tan gideceğiz. Yani birinci köprüden. Uzun telsizdi lan belki sivil polistir ha.
Sen bunu şeye mi takacaksın? Nereye takacaksın? Ananı. Sen bunu nereye koyacaksın şimdi? YouTube'a mı?
He. Bağırma istersen. Çekil lan. Aa sağdan çıkacağız Tokyo'nun oradan.
Biz abini görüyor muyuz o zaman? Abini drive yapıyor muyuz? Özgür. Çek. Sana sadece bunu diyorum. Çek. 160 vur.
Bak savurur bak göt atar bak göt atar.
Ay bana güven yeter.
Evet.
Emniyet kemerini taktın mı sen?
Ha, ben sıkıldım dönüşü sen sür.
Tamam. Özgür ben sıkıldım. Dönüşlere taktım kanka. Ben gidelim de oldu.
Ya ben de sıkıldım oğlum sen sür ya. Sikerim ben. Oha 180 oldu lan.
Bak adam yükle senin daha çok var ya.
Aa M5'e bak lan M5'e.
Ablam 5 5 5. Böyle
Aa adını Ranch. Dalgana bak lan. Oğlum bak bu Ranch, Ranch. Baksana Ranch'e bak, korktu tabi. Direktör yap diyor öyle mavi ışık yanıyor. Yap yap.
Onun özgür polisi mi?
Ananı sikeyim polis. Çabuk.
Sütlük içiyor.
Polis reis, polis çabuk. Ananı sikeyim polis çabuk reis. Ranch geldi arkadan.